Tur rehberleri adaylarına önerim benim şu. Bir kere özgüven tam olacak. Özgüven için altyapı olacak. Bu da ne? Bol kitap okuyacaklar. Kitapları okuduklarında yerlerinde, mekanlarında görüp anlayacaklar. Anlatmalarını da yapabilecekler. Bununla ilgili olarak da daha önceki rehber abilerinden yardım isteyebilirler. Nitekim böyle rehberler var. Biz de yardımcı olmaya gayret ediyoruz kendileriyle.
Teyitli bilgi vermesi. Yani doğrudan kaynağını bilerek, kaynağından okuyarak bu bilgiyi karşı tarafa aktarması, misafirlerine aktarması benim en önemli gördüğüm şey. Çünkü çok fazla teyit edilmemiş bilgi var.
Şöyle, büyük ihtimal bu videoyu izleyecek arkadaşların bir kısmı başka bir mesleklere de yönelmişler. Ama şöyle söyleyeyim, bu mesleğe gelecekseniz korkmayın. Çok rahat yapabileceğiniz, hele hele tarihe meraklıysanız, okumayı seviyorsanız, gezmeyi seviyorsanız kesinlikle korkmayın. Bir yerden başlayın. Hani azmin elinden kim kurtulmuş? Hani her türlü yapılabilir. Ben mühendis rehber biliyorum, mimar rehber biliyorum, dişçi rehber biliyorum, doktor rehber biliyorum. Şahsen öğretmenlikle birlikte rehberlik yapıyorum. Profesörlük yaparken rehberlik yapanları biliyorum. Bir mesleği yapacağım diye kendinizi sınırlamayın. Ben mimar olup kalacağım diye kendinizi sınırlamayın. Kesinlikle bu mesleğe yönelmenizi tavsiye ederim.